Bir ödül töreni bu. Her ödül töreni benim için tabii ki çok heyecan vericiydi. Çünkü hani çok ciddi bir koşuşturmacanın arasında yaptığımız bir oyunla beraber buraya aday olduk. Aynı zamanda bir arkadaşım da, sahnedeki bir arkadaşım da bu ödül töreninde aday. Ama benim için bu kadar özel olmasının en büyük sebebi şu. Ben daha çok küçüktüm, yani 14-13 yaşlarındayken Sadri Alışık'tan eğitim alıyordum. O zamanlar temel oyunculuk ve oyunculuğu hiç bilmediğim vaziyette ilk defa ilk eğitimimi buradan aldım. Aynı zamanda bu organizasyonun da onların yapıyor olması ve beni bu ödüle aynı şekilde jüri üyelerinin ve tüm ekiplerinin görüyor olması falan benim için çok değerli, çok özel bir şey. Yani çok heyecanlıyım açıkçası.
Peki efendim. Neler yapıyorsunuz? Yeni projenizde hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Gözleri Karadeniz. Nasıl bir set, nasıl bir senaryo, nasıl bir rolde sizi izleyeceğiz?
Bizim şu an senaryomuz çok güzel. Ben zaten ilk başta her şeyden önce senaryo, yani karakterden önce ilk defa senaryoya baktım. Ve karakterden önce ilk defa dedim ki hani bu senaryonun tutup tutamayacağını ve en azından bunun beni nereye götüreceğine de bakayım dedim ama senaryo beni aldı götürdü. Şu anda oynadığım karakteri seçme sebeplerinden bir tanesi de şuydu. Çok ciddi anlamda sürprizli bir şey olması. Yani çok böyle ne olduğu belli olan, ne yapacağı, ne edeceği belli olan bir karakterden ziyade biraz daha sürprizli, yarın öbür gün nereye varacağı belli olmayan şekilde görünen bir karakter. Ama çok güzel sürprizlerimiz olacak onlarla.
TV dünyasında da şu an aslında Karadeniz fırtınası da esiyor gibi. Neler söylemek istersiniz? Karadeniz dizilerinin bulunduğu rekabet.
Valla benim için şu anlamda güzel bir şey bu. Benim anne tarafım Karadenizli. Yani ben oralı değilim ama anne tarafım Karadenizli. Çok gidip geldim oraya. Rize'ye ilk defa gittim geldim ekiple beraber. Çok güzel geçti, çok keyifli geçti. Ama her şeyden önce şunu söyleyeyim, mükemmel yemekleri var. Yani hani onu söylemeden geçemeyeceğim. Nilsu orada yanımda olamadı, gelemedi, gelmek istedi. Ama o da çalışıyordu o sırada falan. O dahil olamadı ama çok güzeldi, keyifliydi. Karadeniz işlerinin bu kadar bir anda revaçta olması, yanlış hatırlamıyorsam 2014-2015 yıllarında yine böyle bir revaçta olduğu bir dönem oldu. Tekrardan böyle bir dönem olması benim işime geliyor açıkçası. Hem anne tarafımın Karadenizli olması ve onları tanıyor olmam, onların içinde oluyor olmam. Hem de aynı zamanda insanların çok güzel olması, yemeklerinin çok güzel olması. Bunu söyleyebilirim.
Karadeniz ağzına hakim miyiz? Çünkü çok fazla konuşuldu, eleştirildi Karadenizler tarafından da.
Evet, evet. Evet, aynen. Ya açıkçası şimdi şöyle, Karadeniz ağzına şu şekilde hakimiz. Karadeniz'de olmayan birinin hakim olabileceği kadar hakimiz ama tabii ki de rollerimizin gerektirdiği noktada, yani benim değil belki ama hani başkalarının, yani başka birinin rolünün gerektirdiği noktada herkes eğitimini en iyi şekilde almaya devam ediyor ve hani bu şöyle bir şey değil, yani aldık eğitimi, sete çıktık ve bitti değil. Yani diyalekt eğitimleri, genel olarak şive eğitimleri, bunlar her daim devam ediyor.
Seyircinin algısını çok net anlayabiliyorum. Çok da saygı duyuyorum bu arada hepsine. Fanlarımıza da aynı şekilde. Çünkü onlar da tabii ki haliyle bir Karadeniz ortamı, bir şey görmek isteyerek bunu açıp izlemek istiyorlar. Göremedikleri noktada belki hani birazcık üzülebiliyorlar, tepki gösterebiliyorlar vesaire. Çok saygı duyuyorum. Ama ilerleyen süreçte mutlaka bunlar çok daha iyi bir şekilde belli başlı yerlerde gösterilecek. Mutlaka gösterilecek. Bu kadar.
Teşekkür ederim. Nilsu Hanım, siz neler söylemek istersiniz? Sadri Alışık.
Ya ben bugün çok heyecanlıyım, çok mutluyum, çok gururluyum.
<laughs> Aynı zamanda.
Onu sahnede izlemek de çok güzeldi. Bir de tüm çalışma sürecine çok şahit olduğum için de benim için ekstra önemli bir gün. O yüzden umarım güzel de sonuçlanır ama olsun yani bu değerli ödüle aday olması bile bizim için çok mutluluk verici bir şey. Yani çok önemli bir şey açıkçası. O yüzden tabii ki biraz heyecanlıyım.